قوما لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
on sekiz Mart Çanakkale Şehitlerini Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz dokuzuncu yıl dönümünde Şehitler Mezarlığı'nda anma töreni düzenlendi. Çanakkale şehitlerimiz için dualar edildi.
الكريم من المؤمنين رجال.
Şehitlikteki tören Bolu Valisi Erkan Kılıç, Garnizon Komutan Vekili Tank Komando Kıdemli Albay Cavit Nartop, Belediye Başkanı Tanju Özcan ile Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği'nin Atatürk Anıtı'na çelenk sunmasıyla başladı. Çelenklerin sunulmasının ardından saygı duruşunda bulunuldu, İstiklal Marşı okundu. Törende şehitlerimiz için askeri birlik tarafından üç el saygı atışı yapıldı.
Doldur! Kafa! Ateş! Doldur! Kafa! Ateş!
Günün anlam ve önemine ilişkin konuşma yapan Binbaşı Bahadır Kale, yüz dokuz yıl önce şanlı ordumuzun Çanakkale'nin geçilemeyeceğini tüm dünyaya gösterdiğini vurguladı.
Kutsal vatan topraklarının bölünmez bütünlüğü, milletimizin egemenlik ve bağımsızlığı uğruna canlarını feda eden, isimlerini kalbimize yazdığımız aziz şehitlerimizi bu anlamlı günde bir kez daha rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Aynı zamanda bugün yüz dokuz yıl önce on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte şanlı ordumuzun Çanakkale'nin geçilemeyeceğini tüm dünyaya gösterdiği destansı bir zaferin Çanakkale Deniz Zaferi'nin de yıl dönümüdür.
Kale, Çanakkale Savaşları'nın azmin, cesaretin ve fedakarlığın sergilendiği bir zafer olduğuna da dikkat çekti.
Tüm yokluk ve imkansızlıklara rağmen milletimizin kahraman evlatlarının emsalsiz fedakarlıklarıyla kazanılan bu zafer, milli mücadelemize ilham verirken Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna giden bu yolda çok önemli bir kilometre taşı olmuştur. Şanlı tarihimizde bütün ihtişamıyla yerini alan ve tüm dünyaya karşı azmin, cesaretin ve fedakarlığın sayısız örneklerinin sergilendiği Çanakkale Savaşları, vatanın bütünlüğü ve bağımsızlığı söz, söz konusu olduğunda asil Türk milletinin hangi zorlukları göğüs gerebileceğinin, en zor şartlar altında dahi neleri başarabileceğinin en güzel örneklerinden birisidir.
Çanakkale'lerin sonsuza kadar geçilemeyeceğini de belirten Binbaşı Kale, aziz şehitlerimizi rahmet ve şükranla andı.
Sizlere söz veriyoruz ki Çanakkale'ler sonsuza dek geçilemeyecek, gök kubbeden ay yıldızlı albay, albayrak hiç inmeyecek, dünya var oldukça bu topraklar Türk yurdu olmaya devam edecektir. Bu duygu ve düşüncelerle başta Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü ve onun kahraman silah arkadaşlarını, vatanımızın bölünmez bütünlüğü ve milletimizin bağımsızlığı uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizi ve ebediyete intikal etmiş kahraman gazilerimizi rahmet ve şükranla anıyoruz. Ruhunuz şad olsun. Arz ederim.
Vali Erkan Kılıç'ın şehitlikteki anı defterini imzalamasının ardından Kur'an-ı Kerim tilaveti okundu. İl Müftüsü Hüseyin Demirtaş tarafından şehitlerimiz için dua yapıldı.
Müminlerden öyle yiğitler, delikanlılar vardır ki.
Şehitlikte yapılan dua sonrasında şehitlerimizin kabirlerine çiçek bırakıldı, dualar edildi.